Amerika hisse senedi endeksleri üfe ve istihdam verileri açıklamaları ile seansa başladığı günü değer kaybıyla tamamladı. Üfe verileri yıllık manşet veride yüzde beş nokta dört beklentisi üzerinde yüzde altı, aylık manşet veride yüzde sıfır nokta dört beklentisi üzerinde yüzde sıfır nokta yedi, gıda ve enerji hariç kalemde ise yüzde sıfır nokta ikinin üzerinde yüzde sıfır nokta altı olarak duyuruldu. Aynı zamanda bir önceki aya ait olan üfe verilerinin tümü yukarı yönlü revize edildi. İşsizlik hakları başvuruları ise beklenti olan iki yüz binin hemen altında yüz doksan dört bin olarak açıklandı ve sıkı istihdam piyasasının hala güçlü devam ettiğini gösterdi. Üretici enflasyonundaki düşüş hızının yavaşlaması, özellikle hizmet kaleminden gelen aylık yüzde sıfır nokta dörtlük yükseliş ve sıkı istihdam piyasası, Amerikan Merkez Bankası'nın daha fazla faiz artırım yapabileceği endişesiyle hisse senedi endeksleri güne sert satışlarla başladı. Öte yandan Cleveland Fed Başkanı Loretta Mester, açıklanan veriler sonrasında enflasyonun beklendiği gibi yavaşlamaması, iş gücü piyasasındaki güçlü talep devam ettiği sürece faiz oranlarını yükseltmeye hazırlıklı olunması gerektiğini belirtti. Seans ortasında toparlayan endeksler, Saint Louis Fed Başkanı James Bullard'ın son toplantıda elli baz puanlık artışı savunduğu haberinin gündeme gelmesiyle sert bir satışla karşılaştı. Endekslerde teknoloji ağırlıklı Nasdaq yüzde bir nokta yetmiş sekiz, Dow Jones yüzde bir nokta yirmi altı değer kaybı yaşarken S and P beş yüz endeksi yüzde bir nokta otuz sekiz değer kaybıyla dört bin doksan yedi seviyesinde günü tamamladı. Endekste tüm sektörler değer kaybederken takdirsel tüketim yüzde iki nokta on altı, teknoloji yüzde bir nokta yetmiş beş, telekomünikasyon yüzde bir nokta elli beş değer kayıplarıyla günün en zayıf performanslarını sergilediler. S and P beş yüz endeksi teknik görünümünde dört bin yüz seviyesindeki destek bölgesinin aşağı yönlü kırılmasıyla kısa vadede dört bin seksen ve dört bin altmış destek bölgeleri öne çıkarken orta vadede dört bin seviyesi öne çıkmakta. Avrupa endeksleri günü yatay pozitif ağırlıklı tamamladı. Euro Stoxx elli endeksi yüzde sıfır nokta kırk, F T S E yüz endeksi yüzde sıfır nokta on sekiz, C A C kırk endeksi yüzde sıfır nokta seksen dokuz primlerle günü tamamladılar. Öte yandan Almanya DAX endeksi yüzde sıfır nokta on sekiz değerlenerek işlem gününü on beş bin beş yüz kırk dört seviyesinde sonlandırdı. Endüstriyeller yüzde bir, finansallar yüzde sıfır nokta altmış altı, takdirsel tüketim yüzde sıfır nokta elli bir primlenirken gayrimenkul yüzde bir nokta seksen altı, sağlıksa yüzde sıfır nokta doksan bir değer kaybetti. Dün Amerika tarafında beklentilerin üzerinde açıklanan üretici fiyatları verisi piyasalara yön verdi. Ocak ayı tarım dışı istihdam verisi sonrasında piyasalarda oluşan Fed'in faiz artışlarına devam edebileceği beklentisi, beklentilerin üzerinde gelen enflasyon rakamlarıyla artarken dolar endeksinde kazanımlar izlendi. Gün içerisinde yüz üç elli seviyesine kadar gerileyen dolar endeksi, enflasyon verisi sonrasında yüz dört yirmi üç seviyelerine kadar yükselse de kazanımlarının tamamını koruyamadı ve işlem gününü hafif primle yüz dört psikolojik sınırının hemen üzerinde sonlandırdı. G on para birimlerinin yen dışında tamamı dolara karşı değer kaybederken emtia paralarının kayıpları öne çıkıyor. Yen ise hafif primle dolara karşı değer kazanabilen tek para birimiydi. yüz otuz dört seviyesinin hemen altında kapanış yapan dolar Japon yeni paritesi için yüz otuz üç kırk ilk destek noktası olarak öne çıkıyor. Euro dolar paritesi ise hafif kayıpla işlem gününü bir sıfır altı yetmiş beş seviyelerinden sonlandırdı. Olası bir yukarı yönlü harekette bir sıfır yedi psikolojik sınırı ve bir sıfır yedi yirmi üç seviyesinde bulunan elli günlük ortalama takip edilecek önemli direnç noktaları olarak öne çıkıyor.
Dolar endeksi ve Amerikan tahvil getirilerindeki yukarı yönlü harekete paralel olarak altın baskı altında. Gün içerisinde bin sekiz yüz kırk beş dolar seviyelerine kadar yükselen altın, kazanımlarının tamamını geri verirken işlem gününü bin sekiz yüz otuz beş dolar seviyesinden sonlandırdı. bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz yirmi dolar seviyeleri kısa vadede takip edilecek destek noktaları olacaktır. Yukarıda ise bin sekiz yüz kırk ile bin sekiz yüz altmış dolar seviyesinde bulunan elli günlük hareketli ortalama takip edilmeli. Petrol fiyatlarında geri çekilme devam ediyor. Aktif vade ham petrol, çarşamba günü olduğu gibi dün de yüzde sıfır nokta altmış kayıpla işlem görürken yetmiş sekiz dolar psikolojik desteğinin üzerinde şimdilik kalmayı başardı. Salı günü yıllık bazda beklentilerin üzerinde açıklanan C P I rakamları sonrasında dün de üretici fiyatları beklentilerin üzerinde gelince istihdam verileri sonrasında oluşan Fed'in faiz indirimlerine hemen başlayabileceğine dair beklentiler arttı. Fed vadelilerine göre Mart toplantısı ardından Mayıs toplantısında da yirmi beş baz puanlık artış beklentisi oluşurken tahvil getirilerinde de artışlar söz konusu. Amerikan on yıllık tahvil getirisi yaklaşık beş baz puan artarak üç nokta seksen beş seviyelerine gelirken iki yıllık getiri dört nokta altmış beş seviyelerine yaklaştı. on yıllık Avrupa tahvillerinde ise daha sakin bir seyir vardı. Türkiye'de güne pozitif başlayan piyasalar Amerika enflasyon rakamlarıyla beraber terse döndü. Gün içerisinde beş yüz altmış seviyesinin altına gelen beş yıllık C D S verisi sonrasında beş yüz yetmiş seviyesine kadar çıksa da işlem gününü hafif geri çekilmeyle beş yüz altmış iki seviyelerinden sonlandırdı. on yıllık hazine getirisi yüzde dokuz nokta kırk beş ile işlem görürken getiri eğrisinin kısa tarafında da az da olsa satış baskısı hakimdi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.